Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda ESX şifre sıfırlama, KVM üzerinden ESX şifre nasıl sıfırlanır, boot etme ve benzeri şeyleri göstereceğim. Sonrasında VM'lerimizi register edeceğiz. Şimdi örnek olarak biz ESX şifremizi unuttuğumuzu varsayalım. Yani sürekli deniyorsunuz, deniyorsunuz, girmiyor, unuttunuz. Burada yapılacak şey şu. Bir KVM talep ediyorsunuz. KVM talep ederken hangi sürüm ISO kullanıyorsunuz? Aynı sürümlü ISO'yu flash bellek üzerine yazdırıp sunucuya taktırıyorsunuz. Sonrasında ben sunucumu yan ekranından reset atacağım. Sizinle birlikte ISO'mu da boot edeceğim. Genelde boot tuşları F11 olur. Şimdi sunucum geldi. Tekrar şöyle Ctrl şey yapayım. Şimdi burada arkadaşlar, delete tuşu ya da F11, bu sunucudan sunucuya göre değişir tabii ki. Siz de bunu firmanızdan öğrenebilirsiniz. Örnek olarak ben Hetzner'de basit bir sunucu kullanacağım. Burada şöyle bir görünüm var. Bu standart bir desktop anakart. Burada ise ben burada şeyi bulacağım. Boot Options'ı bulacağım. Mesela burada Boot Options UEFI Micron. Ben bunu birinci şeye geldim. Genelde F10'dur kaydetme tuşu. Yes deyip devam ediyorum. Şimdi ISO ile açılacak bu sunucu. Görmüş olduğunuz üzere installer kısmı yazıyorsa bu kurulum ekranındadır. Aynı şekilde kurulum yaparmış gibi devam edeceğim. Orada birkaç ayar gerekiyor. Sadece bir tane ayarı değiştirip devam edeceğim. Şu kısmımın yüklenmesini bekliyorum. Kurulum ekranım geldim. Enter tuşuna basarak devam ediyorum. F11.
Burada sol tarafta yıldız olan kısımda şey vardır. ESX hangisinde kuruluyorsa yıldız oradadır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani şu kısımdan bahsediyorum. Enter'a basıyorum. Genelde en üstte o çıkar zaten. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Ortadaki her zaman şifre sıfırlamak istiyorsanız ortadaki şeyi kullanacağız. Bu ESX dosyalarını tekrar üzerine yazıyor. OK diyorum. OK diyorum. Şifremi yazıyorum. Özel karakter kullanmadığım için İngilizce klavyede işimi görür. F11 diyorum. ESX'im kuruldu. Enter deyip devam ediyorum. KVM'den görüntüm gelmiyor ama ping atarak anladım. Şimdi arkadaşlar IP'mi yapılandırıyoruz. Tabii ben bunu size göstereceğim. Şifremi giriyorum şimdi. Şifremi girdim. Ve başarıyla ESX ekran açıldı. Slash host kısmı geldi. Şimdi sol tarafta geldiğiniz zaman VM'lerinizin olmadığını görürsünüz. Burada kalp krizi geçirmenize gerek yok. Çünkü buradaki şey silindiği için, sıfırlandığı için ESXi üzerine kurduğumuz için biz storage'ımızdan VM'lerimizi register edeceğiz. Bu da çok kolay. Burada zaten VM dosyalarınız duruyor. Dosyaya tıkladığımızda buraya sağ tıklayıp Register VM diyoruz. Böyle aynı klasöre geliyoruz. Sağ tıklayıp Register VM diyoruz. Burada kaç tane sanal sunucunuz varsa, kaç tane sanal sunucu dosyalarınız varsa hepsini tek tek tıklayıp VMX uzantısına sağ tıklayıp Register demeniz yeterli. VM'leriniz burada gelir. Eğer burada normal derse VM'leriniz sorunsuz olarak açılır. Eğer burada invalid derse babayı aldınız. Ona göre dizinleri yanlıştır, bir şeyi partitionlarınız bozulmuştur. Yani bu artık size kalmış. Yani VM'lerinizi böyle açabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten benim şeylerim açılıyor.
Burada da benim KVM'e gitti. Neden gitti bilmiyorum ama F2'ye basayım. KVM gitti. Normalde F2 tuşu üzerinden de IP yapılandırmanız gerekiyordu. Benim Hetzner kullandığım için DHCP vardı. Otomatik olarak IP adresini yapılandırıyordu. Yani ESX şifre sıfırlama böyle oluyor. Makinelerinizde sapasağlam aktif edebilirsiniz. Dediğim gibi burada dizinleriniz herhangi bir sıkıntısı yoksa ve status normal gözüküyorsa makineler sorunsuz açılır. Eğer invalid diyorsa ya diskiniz partitionları bozuldu ya da diskiniz hasar aldı. O yüzden burada birazcık daha uğraşmanız gerekebilir. İşte ESX şifre sıfırlama böyle. Videom bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere.